Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Modern Evler serisinde yeni bir bölümle karşılarınızdayız. Yanımızda Kübra Nisa var. Kübra'cığım hoş geldin canım.
Hoş buldum. Woohoo.
Huhu, iyisin değil mi?
Harikayım. Sen nasılsın?
Ben deyim. İlk bölümü izlemeyenler için anlatalım. Handaşlar gördüğünüz gibi buraya zengin ve fakir evi yapmıştık. İkinci bölümde karşılarınızdayız. Bugün de Kübra'cığım ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? YouTube ve TikTok evleri yapıyoruz.
Evet.
Woohoo.
Aynen öyle. YouTube vs tiktok evleri yapacağız. Evleri dediğimize bakmayın. Herkes birer tane ev yapacak. Ben buraya YouTube biliyorsunuz yakında Türkiye'de açılacak. Onun ofisi nasıl olurdu tarzda bir çalışma yapmaya çalışacağım. Kübra'cığım da artık bilmiyorum nasıl bir çalışma yapacak. O da tiktok evi yapacak çünkü. Ben çok, çok fazla tiktok sevmediğim için Kübra'ya bıraktım arkadaşlar. Buraya da bir merkez yaptık ve eşya modu kurduk. Kendimize eşya modu modlu bir şekilde oynayacağız. Bence çok güzel olacak. Lütfen bol bol like atmayı unutmayın. Şimdi hızlanacağız. Kübra'cığım hazır mısın?
Hazırım. Harika tiktok evi.
Bu arada evini tam şu sınıra kadar yapabilirsin.
Woohoo.
Yani buraya kadar yapabilirsin. Onu da bu şekilde ayarladım. Bunlar kaldırım bu arada. Anlamayanlar yoktur herhalde. Kaldırıma benziyor çünkü.
Hı hı. Evet.
O zaman yavaştan Kübra'cığım sana kolay gelsin dileklerinde bulunuyorum.
Tamam. Hoşça kal.
O kadar. Hadi görüşürüz. Hoşça kal. Evet arkadaşlar güzelce tamamladık ve bitirdik. Bayağı zorlandım bu arada. YouTube'un acaba dedim ofisi nasıl olurdu Türkiye'de kurulsa falan dedim. Kübra'cığım sen de bitirdin mi canım?
Ben de bitirdim. Ben de çok zorlandım ama gerçekten çok farklı ve güzel bir şey yaptım. Woohoo.
Kesinlikle öyle. Daha gezmedim gerçi ben ama birazdan gezince tam olarak anlayacağım. İlk olarak üzerimi bir temizleyeyim. Kübra'cığım sanki ben TikTok'un sahibiymişim. İşte gelmişim Türkiye'de ofis tutacağım. Sen de ofis önerisi olarak burayı söyleyeceksin bana. Bana burayı tanıt hadi bakalım.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun sizi TikTok ofisimizi tanıtalım. Buyurun takip edin.
Tabii.
Şuradan takip edin. Şuradan. Pardon.
Ama bir karar verin yani, oradan mı buradan mı?
Beyefendiciğim beni takip edin siz. Beni takip edin şöyle.
Çok içimi biraz kararttı gibi oldu ama her neyse.
Gelin, gelin. Ama efendim siz TikTok'un logosunu düzenlerken bize mi sordunuz?
Oo.
Şuradan buyurun efendim. Şöyle buyurun burada.
Oo, balonlu balonlu yapmış. Burası böyle açık mı full?
Evet çünkü burası hava alan, nefes alan bir ofis olarak düşündük.
Vay, çok güzel olmuş ha bu arada gerçekten. Burada koltuk falan da oturabiliyoruz mu?
Evet. Evet oturabiliyorsunuz. Şu an siz oturuyorsunuz.
<laughs> Tam kenara, tam köşeye oturdu. Çok güzel olmuş. Evet,
Evet, koltuğun altına sıkışmayın efendim. Buraya işte sizin gibi değerli misafirlerimizi ağırlamak için böyle devasa bir koltuk koyduk.
sıkışıyordu.
Şurada sıkılınca takılabilecekleri kitaplar falan var. Burada gördüğünüz gibi harika 2 tane gitar enstrümanımız var.
Güzel. Çok güzel.
Zaten ortada da mevcut bir piyanomuz var.
Evet.
Sanatçılara hitaben. Evet efendim, şurada da gördüğünüz gibi influencerlar için gerçekten çalışma alanı yaratmaya çalıştık.
Hı hı.
3 ekranlı, dev monitörlü böyle bir gamer bilgisayarı diyelim, oyuncu bilgisayarı da olabilir.
Evet.
Aynı şekilde
Çok yaratıcı olmuş Kübra Hanım. Gerçekten şu ana kadar çok beğendim. Devam edin.
Evet, aynı şekilde gördüğünüz gibi bir adet daha böyle bir bilgisayar alanı yaptım. Çünkü zaten bildiğiniz gibi çağımızda çok mevcut ve kullanımı gereksinimi olan bir iş.
Aynen öyle.
Şurada gördüğünüz gibi 2 adet de koltuğumuz var. Böyle karşılıklı sohbet edebileceğimiz, ben de şöyle karşınıza oturayım hemen. Böyle oturup sohbet edebileceğimiz bir alan yarattım.
Evet.
Hani fikir tartışabileceğimiz, yeni bir icat, yeni bir TikTok akımı bulabileceğimiz bir yer düşündüm.
Çok güzel olmuş bu da.
Burada da yine konser alanı gibi bir şey yaptım. Hani bir müzikle motive olalım isteyen arkadaşlar için. Şurada işte mikrofonlarımız var.
Evet.
Gördüğünüz gibi enstrümanlarımız var yine.
Vay be.
Evet efendim.
Şarkıcı oldum resmen. Ses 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 ses.
Evet. <chuckles>
Evet. Bayağı beğendim yeri.
Evet, buyurun efendim.
Çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Gerçekten bayağı iyi yapmışsın. Sadece biraz iç karartıcı olmuş. Onun dışında 10 numara.
Hı hı.
Şu logoyu zaten süper yapmışsın Kübra. Hiçbir şey demek istemiyorum. Onu süper yapmışsın.
Teşekkür ediyorum.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Evet efendim, buyurun.
TikToker'lar yapmıyor mu Kübra'cığım?
Ney?
Şey yapmıyor mu?
Ney? Tuvalet mi?
Tuvalet ha.
Biz yan komşuya, yan dükkana gönderiyoruz.
<laughs> Ya YouTube'u kullanıyoruz. <laughs> YouTube'a gidiyoruz, yapıyoruz, buraya geliyoruz diyorsun. Güzelmiş.
Evet.
Evet. Abi bu arada gerçekten tiktok mu sizce YouTube mu? Daha çok hoşunuza gidiyor. Tabii ki siz bu videoyu YouTube'dan izleyeceksiniz. Ama TikTok videolarını da seviyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. En sevdiğiniz TikToker'ı da yazabilirsiniz aynı şekilde. En sevdiğiniz YouTuber'ı da yazabilirsiniz. Benim en sevdiğim YouTuber bak bu karşımdaki kız. Evet.
Benim en sevdiğim Han Kanal.
Teşekkür ediyorum canım. Şimdi arkadaşlar gayet güzel olmuş. Renk uyumu falan çok iyi olmuş. Dediğim gibi 10 üzerinden bir değerlendirme verin kesinlikle. En sonki bölümde yapmıştınız işte Kübra 10'da 5 puan, işte Han Kanal 10'da 2 puan gibi ya da 10'da 10 puan işte Kübra, Han Kanal 10'da 8 yaptı gibi. Şimdi Kübra'cığım ben gezdireyim. Ben emlakçı olayım, sen bana gel şimdi.
Evet.
Evet. Tık tık tık, merhabalar efendim. Ben YouTube.
Oo Kübra Hanım.
<chuckles>
Ya biz sizi izliyoruz ya. Kübra Nisa değil mi?
Evet efendim, ben ta kendisiyim.
Ay çok büyük YouTuber'sınız ya. Biz sizi çok severek izliyoruz. Benim çocuğum var. Çocuğum izliyor sizi.
Efendim, çocuğunuza çok sevgilerimi, saygılarımı iletin.
Bir fotoğraf çekinelim lütfen. Bir fotoğraf.
Yok efendim, efendim, lütfen durun.
Yok bir fotoğraf.
Efendim amacımızdan şaşmayalım. Ben buraya YouTube Türkiye adına geldim ve YouTube Türkiye için böyle güzel bir ofis kurmak istiyorum.
Ne? Tam aradığınız ofisler bende.
Bana tanıtabileceğiniz bir ofis.
Kübra Hanım.
Hadi bakalım.
Şimdi güvenlik dersiniz güvenlik. Sevgi derseniz sevgi. İçtenlik derseniz içtenlik. Bu ofiste aradığınız her şey yer var. İlk olarak bahçemizi gördüğünüz gibi böyle tuğlalı duvarlarla donattık. Bu bahçemizin tamamını dolaşmakta.
Evet.
Güvenlik amaçlı, aynı zamanda buradan geçen arabalar falan su falan atar.
Evet.
Buradaki influencerlar ıslanır, ağzımızı burnumuzu kırar diye korkudan bu duvarları yaptırmak zorunda kaldık. İstiyorsanız...
Efendim bu bütün şehirde var ama neyse. Bütün şehrin her yerinde var ama neyse.
Hayır, kaldırım değil ya, şu tuğla şeylerden bahsediyorum.
Peki. Ha, evet, evet anladım. Evet, güzel fikir, tamam.
Ama Kübra Hanım iyi dinlemiyorsunuz ki. Burada çok tatlı bir salıncağımız var. Eğer ki sıkılırsa influencerlarımız gelip burada sallanabilirler. Aynı zamanda içeride ofis mantığı da olduğu için hani insan bunalabiliyor tabii ki. Hani yaratıcılıktan kısmamak lazım. Arada eğlensinler diye böyle güzel bir salıncak yaptık. Aynı zamanda buraya da çok güzel böyle sokak hayvanlarını desteklemek amaçlı YouTube'a da uyarsa eğer şöyle şu arkaya kadar çok güzel bir şekilde köpek yuvaları koyacağız.
Vay!
Yani buraya gelen bir influencer bir yani dostluk maması parası atar yani, o kadar da hayvan değildir kimse.
Güzelmiş.
Bence atar, YouTuber'lara ben güveniyorum çünkü. Gelirler buraya para atarlar. İçeride tip box'ımız var. Oraya parayı verirlerse eğer biz köpüşlere mama alacağız.
Tabii.
Evet.
Tabii efendim. Bütün YouTuber'lar yapar bunu eminim. Hepsi çünkü yürekten.
Ben de inanıyorum. Ondan dolayı zaten buraya böyle güzelce köpüş yuvası koydum. Şimdi arabam var diyelim. Sokağa mı park edeceksin?
Evet.
Dönem o kadar kötü mü? Değil. Çizarlar, çizarlar. Geçerken şuradan çizarlar. Evet. Bak bu adamlar niye burada?
Evet.
Bunlar niye burada?
Efendim siz burada ne yapıyorsunuz develerle ya? Yıl olmuş 2021 hâlâ.
Deve değil onlar ama her neyse. Arabanızda geldiniz Kübra Hanım böyle. Şak bak YouTube'un önüne park ediyorsun.
Evet.
Tırt, arabadan iniyorsun, içeri gidiyorsun.
Vay!
Evet, burada bu arada YouTube logolu bir binaya sahibiz. Genelde kırmızı olduğu için iç fazla böyle şey yapmasın diye iç renk dizaynını farklı dizayn ettik. Şöyle içeri doğru gelirseniz orayı da göstermek istiyorum.
Çok beğendim efendim. Logoyu çok güzel yapmışsınız. Evet, devam edin.
Teşekkür ederim. İçeri girdiğimizde Kübra Hanım iki tane böyle bekleme kısmı bulunuyor. İstiyorsanız burada oturabilirsiniz. İstiyorsanız burada rahat bir koltukta oturabilirsiniz. Dışarıdan geldiniz, insanlık halidir. El yıkama ihtiyacınız olabilir. Direkt hemen içeri girer girmez şöyle içeride hoş bir tuvaletimiz ve el yıkamak için güzel bir lavabomuz yer alıyor.
Vay canına.
Dur lan, içeride kaldım. Heh. Evet. Burada iki tane ofis çalışanımız için ya da YouTuber'lara ayırabileceğiniz güzel bir kısım var. Örnek veriyorum ki adamın bir sorunu oldu. YouTube kanalı çalındı. Geliyor buraya YouTuber, diyor ki benim kanalım çalındı, yardımcı olur musunuz? Hemen burada tırıt hallediyorlar. Güzel mi?
Vay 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 be. Gerçekten çok güzel olmuş ya. Ben çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten şu an yaptığım evden utandığım için konuşamıyorum.
<laughs> Şurada gördüğünüz gibi dosyaları, YouTube'un dosyalarını falan koymaları için böyle birer raf koyduk.
<chuckles>
Ve dediğim gibi güvenlikli 7/24 şöyle kameralarla izleniyor. İçeriden herhangi bir dosya çalımı, o tarz bir şey olmasın diye böyle bir önlem aldık. Bu kadar mı?
Kamera da hareketli kameraymış. Güzel gerçekten.
Evet, 360'tır.
Ben nereye gitsem.
Bu kadar mı? Değil. Evin üst katına çıktığımız zaman Kübra Hanım, burada YouTuber'larımız hem kendi videolarını çekebilsin diye bir green screen'e sahibiz. Şöyle yeşil perde önünde güzel bir video çekebilirler. Burada aynı zamanda kendi özel bilgisayarları gibi kullanabilecekleri hoş bir bilgisayar var burada. Oturup buradan işlem yapabiliyorlar. Burada kendi yakın dostlarıyla langırt oynasınlar diye böyle bir hoşluk koyduk. Aynı zamanda bodrum katımızda şu anda daha yapılmadı ama bodrum katı yapıldığı zaman bir de oraya şeye koyacağız. Bilardo koyacağız. Böyle bir hedefimiz var. Yine aynı tuvaletin aynısından bir de buraya yaptık Kübra Hanım. Şöyle gösterelim.
Vay vay çok güzel olmuş ya. Pırıl pırıl maşallah tuvaletleri iyi temizlemişsiniz.
Teşekkür ederim. Burada da müzik kayıtları almayı düşünüyoruz. YouTuber'lara destek olmak amaçlı, daha yeni böyle ekipmanı falan olmayan YouTuber'lara destek olma amaçlı. Böyle bir şey yaptık. Kayıtlarını falan da alacağız. Cüzi bir rakama. O daha kesin değil de ayarlarız.
Vay.
Tabii yine burada da sıkılabilirsiniz.
Güzelmiş.
Duvarlarımız bu arada ses geçirmez duvar. Çok fazla rahatsız oldunuz. Dedin ki ben bir hava alayım. Çıkıyorsun dışarı. İki tane güzel koltuğumuz var. Oturuyorsun arkadaşınla. Birer tane de kahve söylüyorsun. İçiyorsun böyle tatlı tatlı. Bu kadar.
Gerçekten bravo. Bravo.
Bu şekilde dizayn ettik.
Yani
Beğenmişsinizdir inşallah.
beğenmek ne kelime, burada bayılıyorum. Görmüyor musunuz beyefendi? YouTube hemen bütün parayı buraya toplayın lütfen. Hemen buraya
<laughs> Evet.
Bütün parayı.
Arkadaşlar, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben kendi hayalimdeki ofisi yaratmaya çalıştım. Tabii ki bu ofise bütün YouTuber'lar sığamaz. Dediğim gibi kendi hayalimdeki, inşallah ileride yapabileceğim bir ofis olursa bu şekilde tasarlamak isterdim. Kendime özgü tabii ki. O zaman Kübra'cığım,
Efendim.
benimkini beğendiğini düşünüyorum. Ben de seninkini beğendim. Handaşlarımıza bırakıyoruz yine kararı her zaman olduğu gibi. Handaşlar, hangi binayı beğendiyseniz, hangi TikTok'un beğendiniz, YouTube binasını beğendiniz, yorumlara yazmayı unutmayın. Ve lütfen 10 üzerinden değerlendirme de yapın. Ve eksiklerimizi de yazın. Abi keşke şöyle olsaydı, böyle olsaydı. Bu arada eşya modunu da beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.